Pazarlama takımları adına en önemli noktalardan bir diğeri ise toplu e-mail gönderimlerinin her zaman C R M sistemine entegre olarak yapılması. Bu noktada Zoho Campaigns uygulaması Zoho C R M sistemine tamamen entegre olarak çalışıyor. Yani Zoho C R M sisteminizde yer alan müşterilerinizle farklı segmentasyon bilgileri eş zamanlı olarak Zoho Campaigns sisteminizde de yer alır. Bu sayede Zoho Campaigns üzerinden C R M sisteminizde yer alan tüm müşterilerinize toplu mail gönderimleri yapabilirsiniz. Yine bu entegrasyon sayesinde Zoho C R M içerisindeki müşteri kartları üzerinde de Zoho Campaigns üzerinden gerçekleştirdiğiniz toplu mail gönderimlerinin bilgilerine de erişmeniz mümkün. Zoho C R M sistemini kullanmasanız da Zoho Campaigns uygulamasını toplu e-posta gönderimi için tek başına kullanmak mümkün.